Her nefsin, her insanın amel defterini biz boynuna astık. Büyük küçük hiçbir şeyi bırakmadığını, gizli aşikar, utanılacak veya utanılmayacak neler yaptığımızın her şeyin kayda geçtiğini Cenab-ı Allah bize haber veriyor. İkra kitabek. Oku kitabını. Haydi kitabını oku. Aç. Dünyada neler yapmışsın. Hani bir zamanlar kenarda köşede gizli saklı bir şeyler yapmıştın. Bak bunlar da var burada. Hesap görücü olarak bu kitap sana yeter. Bir mazeretin yok. Ya ben şunu yapmıştım veya yapmamıştım gibi bir mazeretin yok. Ya alnın ak olacak, gururlanacaksın veya boynunu bükeceksin, zelil olacaksın, toprak olmak isteyeceksin. Alimet nefsün ma gaddemet ve ehharat. Herkes önden neyi gönderdiğini ve neyi geride bıraktığını bilir. Hayat içerisinde hangi konudaysa, hangi rol üstlendiysen, neyin varsa hepsinden Allah için bir şey yapabildim. İşte gönderdin onlar. Neyi bıraktın geride? Pişmanlıklar bıraktın. Yapamadıklarını bıraktın. Yapmadıklarını bıraktın. Yapman gerekirken yapmadıklarını bıraktın. Yapmaman gerekirken yaptıklarını bıraktın. Bunların hepsi nedamettir, pişmanlıktır. Keşke çocuğuma daha fazla eğilseydim de arkamdan hayırlı bir nesil bıraksaydım. Keşke Allah için istifade edilebilecek, hizmet verecek yerler, mekanlar tahsis edebilseydim, yapabilseydim, bir tuğla bile katkım olsaydı. Geride bıraktıklarım bunlar. Pişmanlıklar. Ama hiçbir pişmanlık orada fayda vermeyecek. Keşke ya Rabbi beni tekrar gönder dünyaya diye yalvaracak. Birçok ayet-i kerimede bunu görüyoruz. Velen tecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın koymuş olduğu bir kanunda asla bir değişiklik göremezsiniz, bulamazsınız. Velen tecide li sünnetillahi tahvila, bir değişiklik bulamazsınız. Olmaz. Allah'ın kanundur bu. Artık geri dönüş yok. Yok. Bitti. Bitti. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri İnfitar suresinde bizim her an gözetlenmekte olduğumuzu, bununla ilgili görevli melekler tayin ettiğini haber veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne aleykum lehafizin. Muhakkak sizin üzerinizde muhafız, yazıcı melekler vardır. Hadis-i şeriflerden de öğreniyoruz ki sağımızda ve solumuzda olan ve her an bizimle beraber olan, her anımızı kaydeden melekler olduğunu biliyoruz. Şu anda bile herkesin kendisine has o kişinin amellerini kaydeden, tabiri caizse video çeken melekler vardır. Biliyorsunuz şu çekimlerde bile hiçbir şey gözden kaçmaz. Fakat o çekimler öyle hassas bir çekimler ki piksel ile ölçülebilecek çekim değil. Mahiyetini bilmiyoruz. Yani büyük küçük hiçbir şeyi bırakmadığını, gizli aşikar, Utanılacak veya utanılmayacak neler yaptığımızın her şeyin kayda geçtiğini Cenab-ı Allah bize haber veriyor. Ve bunların kiramen katibin, melekler olduğunu haber veriyor. Ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Ya'lemune, onlar bilir, ma tef'alun, siz ne yaparsanız. Onların kaydından hiçbir şey kaçmaz. Cenab-ı Allah Tekaddes Hazretleri tutulan amel defterlerinin bir gün açık bir defter olarak önümüze açılacağını, koyulacağını şu şekilde haber veriyor. İsra suresi 13. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim ve kulle insanin elzemnahu dairahu fi unuqih. Her nefsin, her insanın amel defterini biz boynuna astık buyuruyor Cenab-ı Allah. Onunla beraberdir o. Ondan hiç ayrılmaz. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitabe yelgahu menşura. Ve onu kıyamet gününde açılmış bir defter olarak önüne onu koyacağız. Ve diyeceğiz ki İkra kitabek. Oku kitabını. Haydi kitabını oku. Aç. Dünyada neler yapmışsın. Hani bir zamanlar kenarda köşede gizli saklı bir şeyler yapmıştın. Bak bunlar da var burada. Hiçbir şey saklı değil. Her şey burada kayıt altında. Kefa bi nefsikel yevme hasiba, hesap görücü olarak bu kitap sana yeter. Buradaki amellerin hesabın her şey ortada yani. Gizli saklı hiçbir şey yok. Yani senin bir mazeretin yok. Ya ben şunu yapmıştım veya yapmamıştım gibi bir mazeretin yok. Her şey kayıt altında. Bugün bile bazen gizli çekimler yapılıyor. Farklı çekimler yapılıyor. İnsan, birisi diyor ki ben yapmadım onu diyor. Hemen kaydı tak önüne koyuyor. Hadi yapmadım bak kayıt burada. İtiraz edebilir mi? Edemez. Yapmışsın kardeşim. Unutmuş olabilirsin. Veya bilerek inkar ediyor olabilirsin. Fakat bu kayıt yalan söylemez. Boynunu bükersin ve kabul etmek zorunda kalırsın. O zaman da öyle olacak. Boynunu bükeceksin. Ya alnın ak olacak, gururlanacaksın veya boynunu bükeceksin, zelil olacaksın, toprak olmak isteyeceksin. İkisinden biri. Tercih bu hayatta. Bu hayatı yaşıyoruz şu anda. Elimizde fırsat var. O fırsatı değerlendirmemiz gerekir. O gün insan alimet nefsün ma gaddemet ve ahharat. Herkes önden neyi gönderdiğini ve neyi geride bıraktığını bilir. Ne gönderdin ahirete? Ahirete ne gönderilir kardeşlerim? Para, mal, mülk, makam gönderilmez ki ahirete. Hepsi dünyada. Dünyalık işler onlar.
Sahip olduklarından Allah için ne gönderdin? Bulunduğun makamda Allah için bir şeyler yapabildin mi? Sahip olduğun servetten Allah için bir şeyler verebildin mi? Üzerine farz olan veya vacip olan şeyleri yerine getirebildin mi? Yani hayat içerisinde hangi konudaysan, hangi rol üstlendiysen, neyin varsa hepsinden Allah için bir şey yapabildin mi? İşte gönderdin onlar. Neyi bıraktın geride? Pişmanlıklar bıraktın. Yapamadıklarını bıraktın. Yapmadıklarını bıraktın. Yapman gerekirken yapmadıklarını bıraktın. Yapmaman gerekirken yaptıklarını bıraktın. Bunların hepsi nedamettir, pişmanlıktır. Keşke yapsaydım. Keşke yapmasaydım. Keşke namazımı kılsaydım. Keşke orucumu tutsaydım. Zekatımı verseydim. Emri bil maruf, nehy anil münker yapsaydım. Vesaire vesaire. Keşke çocuğuma daha fazla eğilseydim de arkamdan hayırlı bir nesil bıraksaydım. Keşke Allah için istifade edilebilecek, hizmet verecek yerler, mekanlar tahsis edebilseydim, yapabilseydim, bir tuğla bile katkım olsaydı vesaire, çoğaltabiliriz yani bunları. Bunlar yapmadıysan işte geride bıraktıkların bunlar. Pişmanlıklar. Ama hiçbir pişmanlık orada fayda vermeyecek. Keşke ya Rabbi beni tekrar gönder dünyaya diye yalvaracak. Birçok ayet-i kerimede bunu görüyoruz. Cenab-ı Allah velen tecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın koymuş olduğu bir kanunda asla bir değişiklik göremezsiniz, bulamazsınız. Velen tecide li sünnetillahi tahvila, bir değişiklik bulamazsınız. Olmaz. Allah'ın kanunudur bu. Artık geri dönüş yok. Bitti.